Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Fortnite çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle 1v1'a girdim. Ama eğer ben baktığımda 1v1'da biri yoktu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzden yaptım ki 1v1'da durmak. Yani bu ilk yapacağız yine dünkü video, bugünkü video gibi. Çok saçma olabilir, sıkılabilirsiniz, çıkabilirsiniz ama videoya subscribe and like. Yani abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Dur bakayım, benim yayınım çekmiyor mu? Woohoo, çekiyormuş. Arkadaşlar, yine bu ilk yapacağız. Yani çok sıkıcı gelebilir size. Lan! Lan! Biraz ping var. Abi şimdi girelim. Eskiden yani düştük. Sıkılmıştım zaten, yeni yapacağım. Eskiden çok iyi oynadığımı sandım ama şimdi çok kötü oynadığımı sandığım biri var. Eskiden çok iyi sanıyordum eskiden. Kim biliyor musunuz? Ninja. Adam ben bile yenerim yani. Bütün yayınlarına bakıyorum. Noob gibi Fortnite oynuyor adam ya. Ama ben galiba bütün yayınlarına bakmıyorum. Eğer baksaydım. You're not on the Fortnite. You're the Fortnite. You not on the Fortnite. You're not the Fortnite. Arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey, bakın arkadaşlar, şimdi trick shot yapacağız, bakın. Bak, çok sıkılacaksınız ama. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç kimse gelmiyor. Her oynuyorum, hiç kimse adam yok. Yani artık adamlar benimle oynamıyor. Çok kişiliğe girdiğimde de insanlar artık benimle takım arkadaş kurmuyor. O yüzden ben oynamayı bıraktım şeyi. Hep 1v1'lar atıyorum yani. Arada böyle bir ping oluyor. Yani çok fazla 1v1 attım.
Ya, aynen yani. Hoş yani. Ne yapalım yani? Arkadaşlar sıkıldıysanız çıkın. Çıkın çıkın çıkabilirsiniz. Bilmiyorum, size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi trick shot göstereceğim. Bakın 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 şimdi. Şöyle gidiyoruz. Çok gidiyoruz. Bakın Jennifer şöyle çakacağım bak. Ah, çakamadım lan. Bakın arkadaşlar çakacağım, bu sefer olacak. Ya! Ya olmadı. Bu son bu. Abicim ya. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle açıyoruz ya. Şimdi hala adam olmuyor. Arkadaşlar şimdi burada adam falan olmayacak. Biliyoruz. Zaten hep oyuna giriyorum. Hiç adam olmuyor ya. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Her girdiğimde bu yaşanıyor ya. Yemin ederim hiç kimse benimle girmiyor. Herkes benden sanki nefret ediyor ve herkes benden sanki uzaklaşmış. Hiç kimseyle giremiyorum sunucuya. Hep tekim. Benim takımımdan hiç kimse falan olmuyor. Herkes kötü. Zaten Fortnite'da ne olduysa benim zaten bütün hesaplarımda böyle 3 tane hesap attım. İçin üçünde de hiç kimse yok. Şuna bakın. Adam falan yok ya. Ya şuna bakın yani. Şuna bakın. Adam beklerdim ama adam yok. Adam yok işte. Ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum. Hiç kimse girmiyor. Arkadaşlar şimdi orijinal oynayacağız. Arkadaşlar burada 1v1 oynayacağız ama biraz çıkması olası, inşallah çıkar bunda da. Bakın arkadaşlar bunda da hep tek oluyorum yani. Ayarlarıma bakıyorum. Ne?
Bakıyorum. Tek miyim? Tek değilim. Hiç kimse bana katılmıyor. Ne oluyor bana ya abicim ya? Hiç kimse yok. Hiç kimse bana gelmiyor ya. Çok kötü. Kendimden nefret ediyorum. Neyse. Battle Royale. Neyse. Biraz Battle Royale oynayalım. Ya niye çekti bu? Ekipli. Ben korkuyorum arkadaşlar. Tabii ki de. Arkadaşlar ekipli de bile tek oluyorum. Size yemin ederim ki ekipli de bile tek oluyorum ya. Size nefret ediyorum bundan. Nefret ediyorum. Nefret. Ne yapalım? Hadi girelim. Çok. Hadi. Evet, geldik. Yani takımımda birisi bile yok kanka ya. Ya birisi bile mi olmaz takımımda? Takımımda birisi bile mi olmaz? Çıkacağım şimdi ya buraya. Çıkacağım ya. Çok sinirleniyorum. Yani birisi bile yok kanka yani. Tek de oynasam daha iyi yemin ederim ya. Bunlar fazla kişi. Atladığım yer arkadaşlar hiç kimsenin olmadığı yere atlayacağım. Buraya atlayacağım tabii ki de arkadaşlar. Çünkü hiç kimse gelmiyor bunlara. Herkes şuralara, şuralara, şuralara ya da. Yani yapıştıracağım şöyle. Diğerinden böyle koyacağım. Ya. Diğerinden Arkadaşlar bir de artık benim şeyim bile yok ha. Emote bile yok dedim. Ah. Aa, bunlar takımlar ya. Hepsi takımlar. Kaçmam lazım arkadaşlar. Hepsi takım olarak gelmiş. Adam kendi kendine yere devirdi ya. Kendimi şu an 99. olurum gibi hissediyorum ama. Arkadaşlar eğer olursam birinize V-Bucks hediye ederim. Ama siz Fortnite oynamıyorsunuz tabii. Bunu size belirtiyorum. Siz Fortnite oynamıyorsunuz. Fortnite asla da oynamıyorsunuz. Çok korkuyorum anneciğim. Ne var lan? Ah. 4 tane çıktı lan. Arkadaşlar çok çok sevindim. Artık V-Bucks vermek zorunda değilim. Bakın. Gördünüz mü? Geldim. Lan motorum kendi kendine gidiyor. Evet arkadaşlar.
Biz markette oynamıyoruz. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Lan istiyorsun. Size yemin ederim ya. Lan. Lan. The fuck? This shit. Benim takımım arkadaşlarım da yok ya. Çok çok fazla korkuyorum. Size yemin ederim ki takım arkadaşlarım yok benim ya. Ya ben ne kadar yalnız birisiyim. Gördünüz mü? Oo, aman, ne Another days, 1, 2, 3, 4, 3. Among Us. Another day, day, day. 1, 2, 3, 4, 3. Splash, splash, splash. Gas, Among Us, gas, gas. Imposter Among Us. And the day, day, day.
Al. Ya o. Bro. Yemin ederim ki bir kişi bile yoktu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Görüşürüz.